Günaydın. La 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 Ray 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 la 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 ray ray la ray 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 ray. Günaydın arkadaşlar. Dün gece rüyamda yine sen vardın. Nerelerdeydin? Ah sevdiğim sen vardın. Ekranlara çift tıklayalım arkadaşlar. Gurbette ilk aşklar öylesine de başlar. Kanalıma destek olun. Hey gidi arkadaşlar, haydi arkadaşlar. En güzel aşklar kanalımızda başlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Merhabalar. Yeni gelenler, zıngırçaniler, dımbırtaniler. Welcome, welcome on El Somon. Ekranlara çift tıklayalım. Tak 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 tiki tiki tak. Tak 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 tiki tiki tak. Saatimiz var bak bak. Kimsenin bugün sohbet edesi yok. Küstüm. Aha. Abi beni mod yapar mısın Doğan? Kardeşim mod o yapamıyoruz. Modlarımız çok. Kusura bakma onun için. Sevgiler Doğancığım. Herkese mod yaparsak olmaz. Nine. Nine fine prime. Arkadaşlar ee, ekranları çift tıklayalım. Şöyle beğeni olsun, tamam mı? Şöyle rekor kırsın da kanal eski günlerdeki gibi. Kanalımız çok düştü çok. Lütfen çok istiyorum abi. Abi çok istiyorum abi. Doğan geçici olarak mod yapayım sana, hadi gel. Ama alacağım modunu. Al sana mod. Evet, yeni gelenler ama modunu alacağım bak. Onun için kırılmak darılmak yok. Çünkü ee, ee, moderatör çok var biliyor musun Doğan'ım? Kırmamak adına yaptım seni öylesine. Evet, yeni gelenler, baylar, bayanlar, ve det film yapanlar. Evet. Abi sabitler misin? Like attım, aboneyim. Neyini sabitleyeyim? Milleyim, aga veye. <laughs> Hoş geldin. Burada değil, normal şeylerde sabitlerim seni. Beğeni atalım arkadaşlar. Sen petek misali belgide beraber yapardık da ben bir insanoğlu, sen bir dut dalı, ben babamın, sen ustanın, unutma. Ha, üç kişi izliyorsunuz, yayında izliyorsunuz. Merhaba abi kardeşim, günaydın. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ekranları çift tıklayalım da beğeni atalım arkadaşlar. Sağ olun, hoş geldiniz. Ekranları çift tıklayın arkadaşlar. Beğeni sayımız çok düşük. Evet, yeni gelenler beğeni atalım. Hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar. Biraz uykudan yeni kalktım. İlaçlarımı içtim. Doğan ne anlatıyorsun anlamıyorum ki. Şu an izahlı açıklama yap. Ne anlatıyorsun? Yakışıklı mı yazmışsın? <laughs> Yakışıyorsun, yakışır. Hakları yazmışsın. Ne şaşırttırıyor gene. Habib hoş geldin. Welcome. Gülüzar hoş geldin.
Habibi bile geldi bak. Al Habibi yallah. Welcome. I'm from Turkey. Hmm, anladım bu Doğan. Aynen. Çıkmak istiyorsan çık Doğan. Kanal düşük zaten. Ah, yavaş. Mod mod tamam. Doğan. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yok, tutamıyorum kardeşim. İlaç kullanıyorum. Ekranları çift tıklayın arkadaşlar. Geliyorum şimdi. Mod kanal sana emanet.
Arkadaşlar görüşürüz.